Hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Ben Gönül. Dört çocuklu bir ailenin üçüncü çocuğuyum. İki ablam, bir oğlan kardeşim var. Annem bir fabrikada işçi, babam inşaat ustası. Gecelerini gündüzlerine katarak okuttular iki ablamı. Ben okumak istemedim. Oğlan kardeşim de lisede daha. Ablamın biri radyo televizyon okudu. Özel bir kanala girdi. Diğer ablam felsefe öğretmeni olup atandı. İkisi de kendi çabalarıyla evlendiler. Ben ilkokuldan sonra okumak istemedim. O zaman on iki yıl eğitim zorunluluğu yoktu. Sağda solda çalıştım ve en sonunda yedi yıldır çalıştığım şirketin muhasebesine girip çekirdekten yetiştim. Çocukluğum maddi zorluklar içinde geçse de hepimiz taşın altına elimizi soktuk. Ablalarım part-time çalıştı, kardeşim yaz tatili nedir bilmedi. Çok şükür durumumuz düzeldikçe düzeldi, sıkıntımız kalmadı. Ablamlar evlenince sıra sana geldi, muhabbeti hiç bitmedi tabii. Hiç ses etmedim. Çünkü aynı şirkette çalıştığım Mehmet adlı bir çocuktan çok hoşlanıyordum. O da bana karşı boş değildi herhalde ki arada bana bakarken yakalıyor, hemen başımı çeviriyordu. Yan masadaki arkadaşım Kadriye ile epey sıkı fıkıydık. Mehmet mevzusunu da sadece o biliyordu. Biz gerçekten iyi arkadaştık. on yıldır birbirimizin her şeyini bilir, her derdine koşardık. yirmi dördüncü yaş günüm geliyordu. Mehmet bir gün bizim ofise evrak getirdiğinde Kadriye bağırarak beni yerin dibine soktu. Arkadaşlar, Perşembe günü Gönül'ün doğum günü. Lütfen unutmayalım. Duyanlar duymayanlara söylesin valla, ben anlamam. O hiçbirimizin doğum gününü unutmuyor. Gözlerimi büyüttüm. Ne yapıyorsun der gibi baktım Kadriye'ye. Ama o lafını bitirmişti bile. Mehmet ofisten çıkınca direkt diktim gözlerimi. Tam ağzımı açacaktım. Ne olacak be? O bekar, sen bekar. Varsa bir niyeti belli olur işte. Hem niyeti yoksa sen de vakit kaybetmezsin. Kızım bir bakarsın otuz olmuşsun. Her şey zamanında güzel. Güven bana, deyip lafı ağzıma tıkadı. Haklıydı aslında. Her şey zamanında güzeldi. Daha bunun flörtü var, nişanlığı var, düğün telaşı vesaire derken o epey vakit geçecekti. Perşembe günü geldi çattı. Sabah günlük işler falan öğlen oldu. Yemeğe çıktık hep beraber. Yemekhaneden geldiğimde gözlerim büyüdü. Masamda koca bir buket kırmızı gül duruyordu. Farkına varmadan adımlarım hızlandı. Hemen gidip üzerindeki küçük zarfı açtım. İyi ki doğdun güzellik. İmza Mehmet yazıyordu. Kulaklarıma kadar kızardığımı hissettim. Arkadaşlarım, "Oo, gizli hayran mı? Kimden?" sözlerine karşılık ablandan deyiverdim. Herkes sustu.
Masaya oturduğumda güller kucağımdaydı hala. Bilgisayarın yanına özenle yerleştirdim. Kadriye'nin sesiyle kendime geldim. Bak, çok iyi oldu işte. Nereden anladın? Ablasından çiçek alınca gözleri parlayan, kulaklarına dek kızaran birini görmedim ben. Ayrıca kimse kardeşine bir buket kırmızı gül yollamaz dedi. Hınzırca gülerek. Hayatımda aldığım ilk çiçekti bunlar. Çok değerliydiler benim için. Akşam üzeri ofiste büyük bir pasta geldi. Can arkadaşım Kadriye organize etmiş. Çam sakızı, çoban armağanı bir iki hediye alırken Mehmet'le göz göze geldik yine. Ona da söylemiş, pasta yemeye gel demiş. Pastamızı meşrubatla yerken Mehmet benim masaya gitti. Klavyenin altına bir kağıt sokuşturdu. Ben ve Kadriye'den başka kimse görmedi Allah'tan. Ortalığı toplayınca koşup baktım. Tahmin ettiğim gibi telefon numarasını yazmış. Görüşebilir miyiz diye de eklemişti. Ellerimde çiçeklerim, hediyelerim, çocuk gibi mutlu bindim servise. Eve vardığımda bir sürpriz de annemlerden geldi. Bir pasta, bir kutlama daha. Bu fasıl da bitince çok yorgunum dedim. Müsaade isteyip iyi geceler dedim herkese. Odama geçtiğimde cep telefonumu aldım tabii. Tuşlu olanlardı. Akıllılar yok da. Bir mesaj attım hemen. Ben Gönül, uyanık mısın? Evet, senden mesaj bekliyordum dedi. Kontürümüz yettiğince konuştuk o gece ve sonraki geceler, hafta sonları görüşmeye de başladık. Her şey o kadar yolundaydı ki inanamıyordum. Dört ay sonra istediler beni. Aile arasında yüzük taktık. Yaza da düğün tarihi belirlendi ki bu arada eşya borçlarımız bitsin. Mehmet daha yeni dede mirasıyla kendine ev almıştı. Çok şükür kira ödemeyecektik. Biz de ailelerimiz de çok iyi anlaşıyordu. Benim ailem onu, onun ailesi beni çok seviyordu. Çok efendi çocuktu Mehmet. Elimi tutmaktan öte gitmemiş, her şeyin zamanı var demişti. Hayat böyle akıp giderken çeyizlerim gitti, eşyalar geldi, konu komşu, hısım akraba hemen yerleştirdik her şeyi. Düğün alışverişi de tamam olunca rahat bir nefes aldık. Nihayet düğünümüze on beş gün kaldı. Günlerden cumaydı. Akşam işten eve gelince yemek yiyip duş aldım. on beş gün sonra bu evde olmayacağımın hüznü vardı herkeste. Ben de dahil. Tam ağladım ağlayacağım, cep telefonum çaldı. Arayan kayınvalidemdi. Alo kızım, nasılsın? İyiyim anneciğim, sen nasılsın? Sağ ol yavrum, ben de iyiyim. Canımı rahatsız ettim ama malum telaştan unuttum ben. Bizde gelin hamamı adeti vardır. Öbür pazar günü gelin hamamı yapacağız. Sen de hazırlan, arkadaşlarına da haber ver. Ne? Gelin hamamı mı? Evet evet, Mehmet sana yarın anlatır yine. Hadi kırma beni. Annenlere de çok selam söyle. Öptüm kızım deyip kapattı. Annem de duymuştu mevzuyu. Kaldı mı böyle adetleri sürdüren? Neyse kızım, idare et artık dedi.
Anne sen kafayı mı yedin? Ben bir sürü insanın içinde yarı çıplak duramam. İstemiyorum hamam falan dedim. Kızım bu kötü bir şey değil ki. Bekarlığa veda partisi gibi düşün. Eğleneceksiniz, oynayacaksınız. Güzel bir anı olur senin içinde. Hem sadece sen değil, herkes yarı çıplak. Yani peştemalli olacak. Stresini, yorgunluğunu alır işte, dedi. Ben anlamam. Yarın Mehmet'le konuşacağım. İstemiyorum, dedim. O sinirle sabahı zor ettim. Cumartesileri öğlene dek çalıştığımız için öğlen de zor oldu tabii. İş çıkışı gidip oturduk bir kafeye. Ee dedim, anlat bakalım. Nedir bu son dakika golü gelin hamamı? Mehmet şaşkın baktı suratıma. Vallahi nasıl oldu bilmiyorum. Söylemeyi unutmuşum. Biz yengemlere de ablamlara da yaptık. Güzel adetler bunlar. Hamamda kına gecesi gibi düşün. Ben istemiyorum Mehmet. İptal edin. Neyi istemiyorsun? Şımarık çocuk gibi sabahtan beri ters bakışlar, tafralar falan. Ben senin bir dediğini iki ettim mi? Bu da benim isteğim ayrıca. İptal edemem. Çünkü annem dün hatıra isimli sabunları, peştemalleri falan sipariş etmiş. Eve geçerken alacağım. Mehmet'i tanıdığımdan beri ilk kez bu kadar sert konuşmuştu bana. Ne diyeceğimi bilemedim. Evet, haklıydı. Bir dediğimi iki etmemişti. İkimiz de gergindik. Mevzu uzamasın diye tamam gideriz dedim. İstemediğim bir şey yapacak olmaktan mı, Mehmet'in ilk kez bana bağırmasından mı bilmiyorum. Keyfim kaçık gittim eve. Annem anladı durumu. Gelip saçımı okşadı. Güzel kızım, büyütülecek bir mevzu değil. Çoğu gelin bu olsun diye can atar. Mutlu ol işte. İnsanlar hiçbir şeyde hevesin kalsın istemiyor demek ki. Doğruydu. Gülümsedim anneme. Kabul ettim zaten annem dedim. Haftaya pazara yapıyoruz gelin hamamını. O gün birbirimizi kırmış olsak da ikimiz de uzatmadık. Her şey normale döndü ve hamam günü geldi çattı. Pazar sabah erkenden kalktık. Eş, dost, arkadaş, bir konvoy araba gittik hamama. Kayınvalidem sağ olsun gerçekten çok emek harcamış. Sabunlar, ikramlıklar, tatlılar, hatıra magnetler, müzik, her şey vardı. Az eğlenip oynadıktan sonra sıra beni yıkamaya geldi. Köpükler, keseler, kahkahalar, ortam gerçekten çok güzeldi. İyi ki kabul etmişim dedim içimden. Saçlarımı iyice köpürttüler, sonra su dökmeye başladılar kurnadan. Sıcak su beni gevşettikçe rahatlıyor, kulağıma giren su sesleri izole ediyordu. Müzik, kahkahalar gitmiş, sadece suyun şırıltısını duyuyordum. Saçlarımı yıkayan eller yok oldu önce. Sonra üst üste dökülen su da kesildi. Hiç ses gelmiyordu artık. Bir çeşmenin damlattığı su harici ortamda hiç ses yoktu. Telaşla yüzümü sıyırıp gözümü açarken şaka mı yapıyorsunuz dedim. Gözlerimi açtığımda başımdan kaynar sular döküldü. İçerinin buharından görebildiğim kadarıyla ortada hiç kimse yoktu.
Anne, anne dedim. Anne bak şakaysa bu gerçekten komik değil. Ses verin Allah aşkına. Yok, şaka değildi. Hiç ses gelmiyordu. Ayağa kalktım. Buharın müsaade ettiği kadar el yordamıyla kapıyı bulacaktım. Sonra bu eşek şakasını kaynanamın da, Mehmet'in de, burada olan herkesin de burnundan getirecek eve gidecektim. Buharın yoğunluğu hafiflerken kapıyı uzaktan gördüm. Tam oraya yöneldim ki köşeden bir su sesi sıçrattı beni yerimden. Köşedeki kurnanın başında sırtı bana dönük, beline kadar uzun, simsiyah saçlı biri su döküyor, yıkanıyordu. Hanımefendi, pardon, buradaki insanlar nereye gitti? Gördünüz mü? Dedim. Hala kafasından aşağı su döküyordu. Saçlarını arkadan önüne doğru aldı ve gamsızca su dökmeye devam etti. Allah'ım, sağır mıdır nedir? Kardeş, bakar mısın bir? Buradakiler nereye gitti diyorum. Duymuyor musun?
Buradalar, görmüyor musun?
Dedi saçma bir şekilde. Takunyalarımla kaymamaya dikkat ederek mümkün olduğunca hızlı yürüdüm yanına. Yüzünü görecek şekilde önüne geçtim. Gözleri aşağı bakar vaziyette hala su dökünürken bağırdım. Nerede buradalar? Ben niye görmüyorum? Gözlerini ve yüzünü kaldırdığında tökezleyerek sırtımı mermere dayadım. Allah'ım, bu neydi? Gözleri simsiyah, suratı gri, insan desem değil, hayvan desem hiç değil. Burnu yoktu. Ağzımı açamıyorum, kıpırdayamıyorum. Ayağa kalktı. Kulaklarımı sağır eder bir sesle bağırdı.
Buradalar. Ama görmüyorsun. Çünkü ben izin vermiyorum. Seninle konuşacaklarım var.
Sağ tarafımın uyuştuğunu, vücudumun kasıldığını hissediyordum. Gözlerimden yaşlar süzülürken konuşmak, ne istiyorsun demek istedim.
Konuşamazsın. Çünkü konuşturmuyorum.
Diye kükredi. Sonra oturdu kurnanın yanına, siniri yatıştığından mıdır, ben mi öyle görüyordum? Teni insan rengine büründü, bir eliyle önündeki saçını sıvazlayıp, diğer eliyle su dökerken kapkara gözleri hala üstümdeydi.
Ben Arzigah, dedi. Mehmet'in karısıyım. Duydum ki şimdi seninle de evlenecekmiş. Gel vazgeç, yoksa hayatı size zindan ederim. Bunları ona da söyledim. Ancak insan ailesi evlenmesini çok istiyormuş. Onları kıramam, dedi ve bana söz verdi. Evlenseniz de sana dokunmayacak. Yoksa ailesini öldüreceğimi söyledim ona. Yaparım da.
Dipsiz kuyu kadar karanlık gözleriyle bu varlık karşımda konuşuyor, ben gözyaşı dökmek harici hiçbir şey yapamıyordum.
Ne kıpırdayabiliyor ne cevap verebiliyordum. Gözlerimden yaşlar sicim gibi süzülüyordu. Yine konuşmaya yeltendim, yine konuşamadım. Saniyenin onda biri kadar sürede yüzünü yüzüme dayadı. Gözleri gözlerime nefretle bakarken
Hayır deme ihtimaline karşı konuşamıyorsun. Yoksa seni burada paramparça ederim ve bu hiç iyi olmaz. İyi düşün. Cevabını almaya bu gece geleceğim.
dedi ve ortadan kayboldu. Anında iskeletim vücudumdan alınmış gibi pelte misali yığıldım yere. Etrafımda kayınvalidem, arkadaşlar çığlık çığlığa "Gönül, gönül" diye bağırırlarken ambulans çağırın diye seslendi biri dışarıya. Hala konuşup kıpırdayamasam da etrafta olanları idrak edebiliyordum. Kuru peştemaller havlularla güzelce sarıp ambulansın sedyesine koyuldum. Sonra kendimden geçmişim. Gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Özel oda tutulmuş, Mehmet, annem, babam yanımda. Annem giydirmiş bir şeyler, kayınvalidem de benim yüzümden deyip fenalaşınca onu da acilde müşahedeye almışlar. Babam Mehmet'e söyleniyordu. Kız istememiş zaten, ısrar ettiniz. Zaten elli kilo, yorgunluk, stres kaldıramadı işte. İyi oldu mu şimdi? Diyordu. Mehmet'e baktım. Hiç üzgün değildi. Suratı tabiri caizse ifadesizdi. Çıt çıkarmıyordu. Tamam baba. Olan oldu dedim. Müsaade edin biraz konuşalım Mehmet'le. Sonra konuşursunuz. Bugün yeterince yoruldun zaten diye terslenen babamı annem koluna girerek hadi deyip kapıya yöneltti. Konuşsunlar, kızımızı alıp gidelim, evde dinlenir dedi. Annemler çıktıktan sonra bekledim. Mehmet'ten bir özür, bir tepki, bir pişmanlık. O an ne olsa razıydım. Oysa sadece susuyor, hala ifadesiz bakıyordu yüzüme. İçimde kopan öfke fırtınasıyla ne zaman söyleyecektin dedim. Ben söyleyemezdim zaten ama görüşmenizi ayarladım işte dedi. Sinirden gülme tuttu beni. Sen salak mısın? Bir cinle evlisin. Bu yetmezmiş gibi görüşmenizi ayarladım diyorsun. Kafayı mı yedireceksin bana? O hamamda ölebilirdim ben. Açıkça tehdit etti beni dedim. O kadar da değil. Öldürmeyecekti. Anlaşmamız böyle. Yoksa ondan çocuk yapmayacağımı söyledim. Ellerim ayaklarım sinirden titrerken bağırdım ben de. Oh! Benim üstümden anlaşma falan. Rahatlığa bak. Tamam, evleneceğiz o zaman. Nasıl olsa bana dokununca aileni öldürecekmiş. Ben rahatım yani. Her şey yolunda. Mehmet sen hastasın. Bu iş bitti dedim.
Sinsice güldü karşımda. Bacak bacak üstüne atıp, hayır güzelim, bu iş bitmedi. Bitemez de. Arzigahı gördün, neler yapabileceğini de. Eğer beni bırakırsan onu hem sana hem ailene musallat ederim. Hayatınız kayar. Evleneceğiz ve ben sana dokunmayacağım. Böylece annemlerin evlen baskısı bitecek. Arzigah yedi yıllık karım. Ondan vazgeçemem. Ya benim? Benim hayatım ne olacak? Ben mutlu bir evlilik istiyordum. Çocuklarım olsun istiyordum, dedim. Çocuğumuz olmuyor diyeceğiz. Bu kadar basit. Hem dediğim gibi sen onu, o seni biliyor. Ağzını açarsan seni rahat bıraktırmam. Gözlerimden yaşlar süzülüyordu. Allah'ım, nasıl bir şeye bulaşmıştım ben? Nasıl görememiştim bazı şeyleri? İçimde hiç bitmeyen bir öfke vardı. Sadece ben olsam ölmek umurumda değildi. Ama annem, babam, kardeşlerim. Onları yaptığım yanlış seçimle tehlikeye atamazdım. Artık kendimi tutamıyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyordum. Hasımım insan değildi ve ben bu konulara çok yabancıydım. Mehmet ayağa kalktı. Gerçekten yorgun görünüyorsun. Eve gideceğim. Arzigah'la ben konuşacağım. Merak etme. Kimseye bir şey söylemezsen seni bir daha rahatsız ettirmem. Dediğim gibi evleneceğiz ve ben sana dokunmayacağım. Çünkü böyle olması gerekiyor. Bir yabancı gibi çıktı odadan. Annem içeri girdiğinde "Ne oldu bebeğim, niye ağlıyorsun? Gönlünü aldı değil mi?" dedi gülümseyerek. Evet anneciğim, aldı dedim. İçimden ömrümü aldı, gençliğimi, her şeyimi aldı diye geçirdim. Hastane çıkışı eve geçtik. Telaşla herkes bize toplandı. Ben direkt duş alıp odama yatmaya gittim. Kimse bir şey demedi. Salonda oturmaya devam etti herkes. Kur'an-ı Kerim'i alıp Yasin ve Saffat surelerini okudum. Dua edip uzandım. Ağladım, ağladım, hiçbir çıkış bulamadım. Girdiğim yolun geriye dönüşü yoktu. Önü ise karanlıktı. Ağlarken uyuyakalmışım. Çok şükür rahat bir uyku uyudum. Anlaşılan Mehmet Arzigah'ı ikna etmişti. Sabah kalktım. Giyinip iş yerime geçtik. Olay duyulmuş, herkes geçmiş olsun demek için yanıma koşuyordu. Çok yorgunum, izin almaya geldim deyip dağıttım arkadaşları. Müdüre gidip düğün stresinden rahatsız olduğumu, düğüne kadar izinli olmak istediğimi söyledim. Zaten normalde üç gün öncesi izin başlayacaktı, altı gün vardı. Müdürüm de geçmiş olsun deyip izin kağıdımı imzaladı.
Hemen ofise geçtim, Kadriye'nin yanına oturdum. Canım, ben davetiye falan dağıtacağım. Annemlerin eve gelen gidenle ilgileneceğim. Mehmet tostu çok seviyor. Nasıl olduysa almayı unutmuşum. Bir tost makinesi alıp akşam bize bırakabilir misin? Dedim. Biraz da para uzattım. Olur mu öyle şey? Sok paranı cebine. Ben akşam bırakırım canım dedi. Eve döndüm. İki saatlik yolda çocukluk arkadaşım vardı. Ona davetiye götürecektim. Mehmet'i arayıp ben Özlem'in davetiyesini götüreceğim. Bugün orada kalırım, yarın dönerim dedim. Tamam dedi soğuk bir tavırla. Davetiyeyi çantama koyup annemlerle vedalaştım. Babam ısrarla ben götüreyim dese de bugün kalacağım baba. Hem bana da değişiklik olur dedim. Ses çıkarmadılar. İki saatlik yolculuk boyunca düşündüm. Allah'ım beni neyle sınıyorsun böyle diye. Söylendim içimden. Psikolojim gitgide bozuluyordu. Yaşadıklarımın rüya olması için yalvarsam da değildi işte. Kendimi Özlem'e zor attım. Çok sevindi. Yemek, çay derken durgunsun çok. İyi misin diye sık sık sordu. Özlem dedim. Aramızda kalsın ama buralarda bir hoca var mı? Hamamda bayıldım. Herkes nazar deyip durdu. Bir muska yazdırayım. Çok şükür her şey o kadar güzel ki bozulacak diye korkuyorum. Vallahi Yeşilkavak köyünde var diyorlar. Yarın gideriz istersen. Sen rahatsız olma. Ben oraya gider oradan da eve geçerim. Daha dağıtılacak davetiye var. Tamam, nasıl istersen dedi. Kırılma diye söylemedim ama daha bulantılarım kesilmedi. Özlem dört aylık hamileydi. Benim hiç tadamayacağım duyguyu yaşıyordu şimdi. Allah ikisini de korusun inşallah diye dua ettim imrenerek. Sabah kahvaltıdan sonra vedalaşıp çıktım. Sonra sonra köyü de hocayı da buldum. İki ucu boklu değnek misali hocanın kapısına vardığımda ne diyeceğim ki dedim. Olanları anlatırsam hem benim hem ailemin hayatı mahvolur. Ee, bir şey yaptırmayacaksam niye geldim ki? Hay salak gönül. Boşu boşuna geldin gideceksin. Girip bir okut bari kendine. Ve artık kabullen. Çıkışın yok. Hocanın yanına gelip kendimi okuttum. Gönlümden kopanı o istemese de bir fakire verin o zaman, ben yabancıyım deyip bir miktar para bıraktım. Omuzlarımda sanki tonlarca yük döndüm eve. Kadriye'nin bıraktığı tost makinesi ve sonradan aldığım birkaç şeyi de hazırlayıp Mehmet'i aradım. Eve bırakacaklarım var. Zahmet olmazsa gel götürelim dedim. Bir saat sonra geldi. Hemen alacaklarımı alıp bindim arabaya. Mehmet de davetiye dağıtacağı için sen bırak gel hemen gidelim. Davetiye çok dedi. Olur deyip anahtarı aldım. Koşarak ve korkuyla elimdekileri eve bıraktım. Aşağı indim. Mehmet beni eve bırakıp gitti. Ben de çaresizliğimle düğünü beklemeye başladım. otuz Haziran. Düğünüm mü, cenazem mi olacaktı? Gelmişti işte. Herkesin heyecanla giydiği beyaz gelinliği ben endişeyle giydim. Bunları hak edecek ne yapmıştım ki? Sabahtan başlayan koşuşturma, gelenekler, görenekler, her şey yerli yerindeydi.
Düğün muhteşemdi. Dansımız, pastamız, misafirlerimiz. Hiç kimsenin içimdeki yangından haberi yoktu. Derken düğün bitti. Evimize geçtik. Kucağına al nidalarına dayanamayıp aldı Mehmet beni. Evin kapısından girene dek herkes rolünü çok iyi yaptı. Mehmet mutlu damat, ben mutlu gelin. Her şeyimiz dört dörtlük oldu gerçekten. Yazık. İçeri girince yine yabancılaştık. Ben direkt yatak odasına yönelip çok yorgunum, yatacağım dedim. Ben de valla dedi Mehmet. Yatak odasında saçlarımı çözmeye, gelinliğimi çıkarmaya çalışıyordum. Mehmet de geldi. Arkamda pijamalarını giyip cebelleştiğimi görünce baktı bana. Yardım edemez misin? Dedim ağlamaklı. Tabii ederim dedi. Geldi öne, saçımdaki firketeleri söktü tek tek. Çıkardıkça çıkıyordu, çıkardıkça çıkıyordu. En son duvağımı çıkardı. Aynadan arada göz göze geliyorduk. O da benim kadar heyecanlanıyordu. Derken gelinliğimin arka ipini çözmeye başladı. Sonra Mehmet kendini tutamayıp öpmeye başladı beni. Ben de karşılık verdim. Biz heyecanla birbirimizi soyarken Mehmet birden morarmaya, hırıltılı nefes almaya başladı. Korktum, geri çekildim. Mehmet'in gözümün önünde gözlerinin dönmesini, ağzından köpükler gelmesini, morarmasını izliyordum. Kurbanlık koyun gibi gırtlağından ses gele gele yere yığıldı Mehmet. Hemen yatağın üzerindeki saten geceliğimi üzerime geçirdim. Mehmet gözlerime bakıyor, konuşamıyor, kıpırdayamıyordu. Koşarak mutfaktan su getirdim. Kafasını usulca kaldırıp bir yudum su içirdim. Kafasının altına yastık koyup makyaj aynamın koltuğuna oturdum. Mehmet'in hastane odasında bana bakışı mı yoksa benim şu an ona bakışım mı daha ifadesizdi bilmiyordum. Konuşmaya başladım sonra. Allah ne büyük değil mi? Birinin hayatını harcamaya kalkıyorsun ama harcanan seninki oluyor. Özleme davetiye vermeye gittiğimde bir hoca buldum. Aslında niyetim kendimi okutmaktı. Bir şeyler anlatırsam karının yapabileceklerini biliyordum ama Allah işte. Hoca öyle fedden çıktı ki kendimi okutacaktım dediğimde derdinin başka olduğunu biliyorum kızım. Allah var, gam yok. Bu odaya benim cinlerimden başka hiçbir cin ya da cinniya giremez. Senin anlattıklarını ise ben de cinlerim de canımız pahasına koruruz dedi. Sen paradan haber ver. Öyle korkuyordum ki hıçkıra hıçkıra ağlayarak Allah rızası için yardım edin diye anlattım her şeyi. Ne istiyorsun dediğinde ise o benim hayatımı harcadı, ben de onunkini harcayacağım dedim. Ben insanlara hayata olan inancımı kaybettim, normale dönemeyeceğim. Ne kadar istiyorsanız veririm. Hoca beni ikna etmeye çalışsa da başaramadı. Vazgeçiremedi intikam hırsından.
Tüm günahı benim boynuma hocam. Bedel de ödenecekse öderim. Ben Mehmet'i çok sevdim. Bir daha kimseyi sevemeyeceğim dedim. Önce karım bana zarar vermesin diye enseme bir vefk yazdı. Sonra bana karşı nefsine hakim olamaman için de bir muska yaptı. En son bir paket tuz okuyup verdi ki tost makinesini getirdiğimde halının altına kendi koruma çemberimi çizdim. Sonuç olarak sen bana dokundun, arzigah da seni cezalandırdı. Tüm bu olaylara sen sebep olduğun için cezayı sen çek istedim. Senin aileni de benim ailemi de korumaya aldırdım. Sanırım boynundan aşağısı tutmayacak. Böyle bir durumda seni bırakmam da abes karşılanmayacak. Sana arzigahınla mutlu mesut bir ömür dilerim, dedim. Ben konuştukça Mehmet'in gözleri büyüyor, bir şeyler söylemeye çalışıyor, söyleyemiyordu. Aynadan ise arzigahın çılgına dönmüş yüzü ve bana karşı zincirlenmiş ellerini görebiliyordum. Evet, ben Gönül. Bu olaydan sonra evlenmedim. Anne olamadım. Böyle mi daha mutsuzum, öyle mi daha mutsuz olurdum, bilmiyorum.